Selamlar, sevgiler. Hoş geldiniz sevgili dostlarım. Sefalar getirdiniz. Balık burcuna özel bir bakım olacak. Nisan ayı çay falı yorumlayacağız. Tabii şöyle kartlarımı da ben düzenleyeyim. Siz o ara böyle güzel güzel niyetlerinizi geçirin, odaklayın. Odaklanın diyeyim. Evet, kartlarımızı da düzenledik. Şimdi şöyle size falınızı göstereyim. Çay falınızı şöyle çevirelim, çevirelim. Güzel enerjiler de var. Her türlü birazcık ondan birazcık bundan gibi sanki. Çok değişik geldi. Şimdi bakacağız. Odaklandınız, niyetleri de tuttunuz. Bir de ben şöyle odaklanayım. Şimdi şuradaki duruma bakar mısınız? Dışında, siz şimdi içindeki görüntü değil, dışında küçücük bir balık yüzerek size doğru geliyor. Ufaktan bir kısmetin olabilir ama bu ufaktan kısmet öyle büyüyecek ki sonrasında. Yani bunu kabul ettiğiniz için, bu bir teklifse, bunu kabul ettiğiniz için çok mutlu olacaksınız. Bunu hayatınıza aldığınız için, değerlendirdiğiniz için mutlu olacaksınız. Hemen şuraya geliyorum. Elinde bir kalp olan bir insan var. Görebiliyor musunuz? Şurada kalbi. Ve bir ev var. İki pencereli bir ev çıktı. Şurada görebiliyor musunuz? İki pencereli bir ev. Bu insanın hayali mutlu olmak. Bu insanın hayali evlenmek olabilir. Sadık bir insan arıyor olabilir. Neden? Şurada hemen çok sevimli bir köpek var. Görebiliyor musunuz önünüzde? Çok sevimli bir köpek var. Ve elinizde bir kalp ve 3 rakamı. Şimdi Nisan üçlü günlerinde bir teklif alacak olabilirsiniz. Çok sadık bir insanla tanışacak olabilirsiniz. Ama işte benim aklımda biri var. Evet, evlenmek niyetimiz ya da ciddi bir ilişki ya da vesaire. Ya da işte evlisin. Çünkü ev zaten belirgin ve 8 rakamı şeklinde de çıktı. Evliyim ama eşimi bir takım sebepler yüzünden kaybettim. Uzağa gitti, ailesinin yanına gitti. Veya uzaklık yaşıyoruz. Dağıldık biraz. Ben eşimden af dilemek, özür dilemek istiyorum. Ya da tam tersi. Siz bekliyor olabilirsiniz eşimden bir af, bir özür, tekrardan yanıma gelmesini, ailemizin düzenini tekrar kurmasını istiyorum diye düşünüyor olabilirsiniz. Şimdi köpek ruhu çıktığı için bu insan evet sadık bir insan. Ve bu köpeğin arkasında da iki çocuk çıktı. İki sevimli çocuk çıktı. Kuyruğu iki tane sevimli çocuk gibi çıktı. Görebiliyor musunuz? Çocuklarınız da var olabilir. Evet, evlenmek istiyor da olabilirsiniz. Bakın, evlenmek istiyorsanız böyle bir insanla üçlü günlerde tanışacak ve hayatınıza alacak olabilirsiniz. 3'ü, 13'ü, 23'ü gibi zamanlarda evlenecek de olabilirsiniz. Nişan, söz gibi. Yani bir yuva kurulmaya çalışılıyor. Pencereler zaten kalpten oluşmuş. Evet, bu insan yani şöyle baktığım zaman artık evindeki sorunları halletmek isteyen bir insan olarak da çıktı.
Bunu iyileştirmek, bunu geçirmek için bir adım atacak size. <clears throat> Şimdi evet, cinsiyet yok. Evet, genel olarak bakıyoruz ama bu evin, hanenin altında olan bir erkek olarak çıktı. Kalbini de eline alıp karşıdaki insana yönlenmek istiyor. Yani sorunu yaşayan, daha büyük, daha büyük şekilde yaşayan bir erkek de olabilir. Ve eşinizi bekliyor olabilirsiniz. Bazı şeyleri artık görmemezlikten gelmesini hani istemiyor olabilirsiniz. Yani artık görsün şu gerçekleri. Artık evlendiğinin, evliliğinin bilincinde olsun ya da şu ilişkinin sorumluluğunu bir sırtlansın, bir göğüslensin istiyorsun. Evet, bu noktada tekrar yapıcı hareketlerini göreceksin. Gerek aklındaki, kalbindeki kişi olsun, gerek işte evlenip bir takım sıkıntılar yaşadığın eşin olsun. Böyle bir durum çıkmış. Ama kalbini eline aldığına göre gerçekten söyleyeceği önemli bir şey var. Şimdi 3 rakamı evet gün verdim ama 3 rakamı maddesel bir sorunun araya girdiğini de söylüyor. Böyle bir şey de var. O sorunları düzeltecek olabilirsiniz. Ve bu kişinin isminin içerisinde F, A, S, Ç, yine Ç, Ş, İ harfi olabilir. Böyle de bir durumu çıktı. Bu insanı yorumladım ve bir şekilde daha burada da bir görüntü var. Burada da yine sırtında bir takım ağırlıkları olan insan var. Bunlar evin sorumluluğunu alan, ailesinin bakımını üstlenen, işte annesinin, babasının, çocuklarının, bilemiyorum bir takım belki evet bakmakla yükümlü değilsin ama sorumluluk sana kalmış. Anne ayrılmış, baba ayrılmış, torunlar, çocuklar artık büyük annesinde babasında kalmış, dedesinde kalmış. Belki öyle de olabilir, bilemiyorum. Bir şey size kalmış. Hani şey derler ya, kabak benim başıma patladı. Öyle bir durum da olabilir iş anlamında. Yani böyle bir şey var, böyle bir sorun vardı. Onlar halledilecek diye düşündüm ben. Şimdi gökten o kadar güzel yağmurlar yağıyor ki. Arınıp temizlenmek, iyi hissetmek, mutlu hissetmek, umutlanmak var burada. Her şey böyle iç içe girmiş gibi. Biraz karışık olan şeyler de var. Ama onlar teker teker çözülecek diye düşündüm. Ve yine bakın bir bebek arabası geldi, bir sandalye geldi. Taşınacak da olabilirsiniz. Bakın şurada bir bebek arabası var. Şimdi bu bebek arabasının içi boş olarak çıkmış. Sen çocuk istiyor, çocuk özlemi duyuyor da olabilirsin. Bir kısmınız için burası böyle. Ya da evet çocuğum vardı, ayrıldık, karşı tarafta kaldı. Hani bebeğin beşiği veya işte arabası boş kaldı. Bir takım eşyaları bende kaldı vesaire, bu enerji de olabilir. Ya da sevdiğin insandan ayrıldın. İşte hediyeler vardı, arada bir takım şeyler vardı. Henüz elimde ama o bağlantıyı tekrar kurmak istiyorum. Bunlara baktıkça üzülüyorum dediğin kayıp da yaşamış olabilirsin. Böyle de hissettirdi.
Ya da bir sandalyede olduğu için bir iş kaybı, bir makam kaybı da yaşanmış olabilir. Eğer çocuk istiyorsan, evet şu an boş gözüküyor ama bunun için çalışmalar başlatılacak olabilir. Ama işte bazı işlerin ucu da paraya dayanıyor ya. Ondan dolayı sıkıntılar çıkıyor olabilir. Gene 3 rakamı. Ama ben burada o parasal şeyi yakalayacağınızı düşündüm. Yani o maddi gücü bulup da ondan sonra imkanları değerlendireceğinizi düşündüm. Böyle bir durum varsa inşallah düzelecek diyelim. Böyle de düşündüm buralar için. Evet, şuraya bakalım. 2-3 kişi birleşmiş ve şuradaki bakın koca koca kayaları aşağı atıyorlar. Görebildiniz mi? Hanedeki sıkıntı neyse onu büyük ölçüde uzaklaştıracak iki insan da var sevgili dostlarım. 2-3 insan hatta. İşte anne, baba, evlat bilemiyorum. Bu sıkıntıları aşağı teker teker o kayaları atıyorlar. Ya da önümüzde böyle işte engel olarak bir şeyler var diyorsan onlar atılacak. Dış ortamında bir gözlük var. Şimdi bu gözlük gerçek dostluğu yansıtmayan bir insan veya insanlarla alakalı. Yüzeysel ilişkiler kuruluyor olabilir. Bir takım insanlar gerçekten dostun olmayabilir. Ya da işte anlık görüştüğün kişiler olabilir. Samimi bulmadığın insanlar olabilir. Dışarıdaki kalabalıklar biraz sizin için bu aralar kuru kalabalıklar olarak çıkmış. Yani evet faydası olmayacak insanlar ya da ortamlar. Bunlardan sıyrılıyorsun. Zaten samimi olan, gerçek dost olan, içinde o köpek ruhu taşıyan bir insandan bahsettim ya, o gibi. Zaten kalbinizde de o var. Ama şu an bir takım şartları değerlendirmek için sen bu dışarıdaki o insanlarla görüşmek zorunda olabilirsin. Böyle de bir durum çıktı. Şurayı bir sileyim. Haydi bakalım Balık burcu. Haydi güzel mesajlar bekliyorum. Şimdi şöyle bir de İskambil destemizden seçelim. Öyle bir şey yaptım ki kartlarım havaya uçtu. Çayları yollamak istedim. Bakalım şu dağılan enerjileri. Bunları alacağım.
Evet, diğer destemizden de hemen seçelim. Melek tarotumuzdan da alalım son olarak. Şimdi İmparator kartı geldi ve yine İmparator kartı geldi. Şimdi bu demek oluyor ki senin uğraştığın mesele artık güzel tatlı bir sonuca bağlanacak olabilir. Ve demek istiyor ki artık hani tuttuğun altın olacak demek. Israrcı olduğun, inat ettiğin konun her neyse çözülecek demek. Böyle bir durum var. Ve Koç burcu olan biriyle bir anlaşma sürecine geçecek olabilirsin veya ateş grubu olan kişilerle uyumlanacak, anlaşacak olabilirsin. Aslan, yay, koç olabilir. Yine bir aslan kartı, güçlüsün. Ne istediğini biliyorsun. Kendinden emin tavırlarla hareket ediyorsun. İdare edebilme gücünüz harika. Ve zaten sen kendini hazır hissediyorsun. Hazırsın değişimlere. Yani bir şeyin kötüsüne de iyisine de hazırsın ama bu senin güçlü tutumların sana çok değişik kapılar aralayacak. Bu gücünü gören rakip, artık adına ne diyelim, düşman, rakip, bunlar geri çekilecek. Ve sevgili dostlarım, şu nehirden akan tılsımları görebiliyor musunuz? Altınları görebiliyor musunuz? Ve bu tarafta balıklar yüzerek kısmetleriniz geliyor. Küçücük bir balığınızın olduğunu zaten dış süreçte söyledim ben. Ve sevgili dostlar, böyle hani alamadığınız bir para, üstünde çok durup da bir türlü kurtaramadığınız bir şey olabilir. Bakın, inat edilen, inatlaşılan şeyler var. Yine hak, hukuk yönlü bir şey de olabilir. Miras yönlü bir şey de olabilir. Bu kart ona işarettir. Ve evlenmek, çoluk çocuk sahibi olmak, aynı zamanda işte haneye gelecek güzel haberleri temsil eden kartımız var. Zekice hamleler yapılacak sizden. Başta zaten bir toyluk yapmış gibisiniz. Yani toy bir enerji var. Joker kartı geldi. Yani burada sanki hani sonuçlarını bile bile katlanmak da olabilir ama yani evet, ben bu kişiyle evlendiğim zaman bunların olabileceğini az çok hesap edebiliyordum. Ya da ben bu işi yaparken işte sağlığımın şu şekilde bozulacağını veya işte bu parayı kaybedeceğimi göze alarak Böyle bir çalışma yaptım diyor olabilirsiniz ama burada onu tekrar etmeyeceksiniz. Yanlış yaptığınızı bildiğiniz bir şeyde ısrar etmeyeceksiniz diye düşündüm. Evet ve burada yaralar sarılıyor. Görebildiniz mi? Yaranız kalbinizde olur, ruhunuzda olur. Şifası geliyor. İç süreçlerini zaten anlattım. Tamamıyla oradaki durumlarla alakalı süreçlerini içeriyor olabilir. Böyle bir durum yansımış. Bir bayan evlenecek olarak çıktı. Bir bayan tekrardan yeni bir başlangıç yapacak olarak çıktı. Tabii erkek de olabilir ama direkt böyle bir bayan şeklinde çıktığı için. Şimdi erkekseniz bir bayandan teklif de alabilirsiniz. Artık öyle de olabilir. Neden olmasın? Belki sizi beğendiğini, sizden hoşlandığını söyleyecek olabilir. Ya da işte bir bayana gelecek bir teklif var. Elinde bir gül tutuyor. Böyle de bir durum çıktı. Zaten bu insanla hani göz göze geldiğimiz zaman ya da yan yana olduğumuz zaman birbirimizden elektrik alıyoruz ya da konuştuğumuz zaman enerjisi var burada. Yani hiç tanımadığım biri gelip de pat diye bunu söyleyecek değil. Çekiminizin yüksek olduğu ve sizin bunu bildiğiniz biri. Sanki artık dile dökülen şeyler var. Kalpten dile dökülen şeyler var. Aa, bakın şunu yeni okuyorum. Şöyle araştırırken gözlerim şöyle bakarken. Aşık olmak ya da eski bir aşkın yeniden canlanması, ruhsal büyüme, artan sezgi, yeni bir yuva muhteşem geldi. Tamamıyla anlatmak istediklerimizin üzerine tam oturdu. Görebildiniz mi? Burada bu enerjiler var. Evlenmek, evet, ya da işte daha önce işte böyle bir birliktelik yaşadık, bitti. Ama sonrasında bir insan kalbini alarak geliyor dedik. Böyle bir teklif. O teklifle birlikte tekrardan o güzel değişimi yaşamak ve hayatına almak var. Ailem ve çevrem ile sorunlarım var. Sorunlarını bir türlü halledemeyen enerjide olan bu insan sanki toy enerjilerde gibi. Yaşça sizden belki küçük ya da işte bu enerjiyi yansıtan biri. Yani birazcık aşık olduğu zaman bocalayan, ne yapacağını bilmeyen bir insan da olabilir. Böyle çıktı ama siz onunla birlikte zenginleşiyor gibisiniz. Siz onunla birlikte bütünleşiyor gibisiniz. Her şeyi unutuyor gibisiniz. Tekrardan dedim ya, o yaralar sarılıyor ve güzel başlangıçlar yapılıyor. Evet sevgili dostlarım, sizler için yorumumu yaptım. Tabii ki neşeli, mutlu, keyifli kalın. Her şey de gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.